Herkese merhaba. Bugün Paribu Coin'i inceleyeceğiz. Paribu Coin yirmi bir Şubat yirmi beş Şubat tarihleri arasında ön satışta olacak. Ön satışta fiyatlar neler, detaylar neler onlara bakacağız. Paribu Coin ne işe yarar ona bakacağız. Paribu Coin fiyat analizi yapacağız. Bu seviyelerden alınır mı alınmaz mı onlara göz atacağız. Dilerseniz hemen Paribu'nun kendi sitesine gidelim, bir detaylara bakalım. Paribu nelerden bahsetmiş? E, Paribu öncelikle Paribu Net'i e, açıklamış. Paribu Net'i hayata alacağından bahsetmiş. Paribu Net ne diye bakacak olursak akıllı kontratlar, dağıtık uygulamalar inşa edilebilen bir blok zincir altyapısı olacağından bahsetmiş. beş saniyede bir üretilen blok yapısı, blok bütünlüğü ve birinci katman çözümü sayesinde saniyede sekiz yüz elli yedi adet işlem gerçekleştirebilecek. İkinci katman seviyesi ile de e, saniyede doksan bin işleme kadar e, gerçekleştirebilecek hızlı, güvenilir, ekonomik, ölçeklenebilir bir ağdır diyor. E, Paribu'nun biliyorsunuz beş milyonun üzerinde kullanıcı sayısı var. Paribu beşinci yılını beş milyon kullanıcıyla kutladığını duyurmuştu. Bununla ilgili bir takım reklamlar da döndürüyordu televizyonlarda, billboardlarda, e, dijital mecralarda. E, Paribu dünyanın her yerinde e, merkeziyetsiz ağ hedeflendiğini görerek böyle bir yatırıma kalkışmış. Ben bunu oldukça faydalı buluyorum, vizyoner buluyorum. Paribu'yu da buradan tebrik etmek istiyorum. Paribunet üzerinde merkeziyetsiz finans uygulamaları, N F T'ler, N F T platformları, Web üç uygulamaları, oyunlar, Metaverse uygulamaları, merkeziyetsiz uygulamalar, DApps dediğimiz yaratılabilecek. Ethereum ağında çalışan uygulamalarda Paribunet üzerinden de çalıştırılabilecek. Bu ne demek? Bir uyumluluk demek. Paribunet'in Ethereum ağıyla uyumluluğundan bahsediyor. Ee, peki P R B nedir diye bakacak olursak, P R B coin ne işe yarar ona bakacak olursak, burada hemen e, bahsediyor. Paribunet blok zincirinin yerel coin'idir diyor. Bu coin'le e, gerçekleştirilen işlemlerin ücretinin P R B ile ödeneceğinden bahsediliyor. E, ve P R B'nin stake edilerek onay mekanizmalarında ağın yönetiminde söz sahibi olunacağından bahsediyor. Yani merkeziyetsiz olan bu ağları yönetimde e, P R B'yi kullanacaksınız. Nitekim e, her platformda da böyle, her merkeziyetsiz olanda da böyle. Yani elinde e, hangi coin varsa o e, merkeziyetsiz topluluğun e, onunla stake ederek, onunla oy kullanarak e, ağın yönetiminde söz sahibi olabiliyorsunuz. P R B ile Paribu Net üzerinde ağ ücretlerini ödeyebiliyorsunuz ve onun üzerinde yaratılan P yirmi tokenlarıyla e, işlem ücretlerini yine P R B ile karşılayabiliyorsunuz. Paribu Net'te akıllı kontratlar tıpkı Ethereum'da olduğu gibi, e, tıpkı Binance'in, hatta Binance çok iyi bir örnek. E, P R B'ye yerli B N B coin diyebiliriz. Yerli Binance coin diyebiliriz. E, kendi kripto borsasının coin'i P R B olacak Paribu'nun. E, şimdi bununla akıllı kontratlar, dağıtık uygulamalar yaratıp ekosistemleri P R B ile inşa edebilirsiniz diyor. Paribu coin'i inşa edebilirsiniz diyor. İlerleyen dönemde ise P R B bakiyenizi aday validatörlerden birine stake ederek onay sürecinin bir parçası olabilir ve işlem ücretlerinden pay alabilirsiniz diyor. Yani şunu demek istiyor. Birisi bir akıllı kontrat mı üretecek? E, birisi bir proje mi üretecek? Bununla ilgili P R B bakiyenizde siz de kar edebiliyor olacaksınız. Yani e, bu işlem ücretlerinden pay alabiliyor olacaksınız. E, P R B bakiyenizle oylama gücü elde ederek ağın geleceğinde söz sahibi olabilir. Bundan nitekim bahsetmişti. Geliştirme önerileri ilerletilebilir veya geliştirme önerilerini e, oylayabilirsiniz diyor. E, P R B'yi sadakat programlarında da kullanabileceksiniz diyor. E, nitekim Paribu Self cüzdanı isminde bir kripto cüzdanı da çıkacak. Meta, e, ön, öncelikle MetaMask'la kullanılacak P R B tokenlar cüzdanlara çekilirken MetaMask'ı kullanabileceksiniz. Daha sonra Paribu, Paribu, Paribu Self isminde bir cüzdan çıkaracak. Bununla da ilgili bence airdroplar olacaktır ilerleyen zamanlarda diye tahmin ediyorum. E, peki P R B coin'e nasıl sahip olabilirsiniz? E, hemen ona da bakalım. İki seçenek var burada. E, bir tanesi dokuz liradan çıkıyor. Gördüğünüz gibi sol tarafta bir P R B dokuz lira. İkinci seçenek ise bir P R B on iki T L'den çıkıyor. Buraya günü geldiğinde, saati geldiğinde e, almak istediğiniz P R B miktarını yazarak e, tabii ki şu seçenekleri de seçmeniz gerekiyor. Buraları açmanız gerekiyor. Şu anda aktif değil bunlar. E, işlem yapabiliyorsunuz. Burada talebe basmanız gerekiyor. Miktarı yazdıktan sonra burada e, kendi bakiyeniz gözükecektir. E, örnek veriyorum yirmi tane almak istediğiniz seçenek ikide. Seçenek ikiyi açıyorsunuz. Önce yirmi yazıyorsunuz, talep et diyorsunuz. İşte bu kadar kolay. E, peki satış ekonomisi neler P R B'de? Ona bakalım dilerseniz. Burada maksimum arz altı yüz milyon adet olarak belirlenmiş. E, altı yüz milyon adet toplamda sunulacak demek. Ön satışta ise seçenek birde yirmi beş milyon adet P R B token satılacak. dokuz T L olandan. E, bunun yüzde onluk kısmı bir Mart'ta işlem alınacak. yüzde doksanı ise e, kademe kademe açılacak. dört kademede açılacak ve ilk açılma tarihi dokuzuncu ayın on beşinde.
Bu yılın dokuzuncu ayın on beşinde ilk kademe açılacak. E, her çeyrekte, her üç ayda bir açılarak e, iki bin yirmi üç altıncı ayda tamamı açılmış olacak. Tamamını kullanacaksınız. Burada aldığınız coin sayısı şöyle olacak. E, şimdi örnek veriyorum, yüz tane aldınız, on tanesini bir Mart'tan itibaren kullanacaksınız. Geri kalan doksan tanesini e, dörde bölecek. E, işte kaç tane düşüyorsa öyle öyle e, işlem yapabiliyor olacaksınız. Her üç ayda bir e, bu kilit kısmı açılacak. E, seçenek ikide ise on iki liradan alabiliyorsunuz. Toplamda beş milyon adet piyasaya sürülecek. Burada minimum alma adedi on, on adet, e, maksimum ise beş bin adet. E, seçenek birde de minimum alma adedi on adet. Ancak maksimum daha fazla alabiliyorsunuz, yirmi beş bin adete kadar. Burada seçenek ikide daha az olmasının sebebi ise e, ön satıştan alıp da listeleme sonrası baskılama olmasın diye, satış baskılaması olmasın diye beş bin adete kadar izin vermişler. Seçenek ikide kilit yok. E, direkt açılıyor. O yüzden daha pahalı. E, açılma tarihi ise bir Mart olarak belirlenmiş. E, burada şimdi Paribu'nun bir blok zincir üreteceğinden bahsetmiştik. Paribu Net isminde iki farklı seçenek var. Onlardan bahsettik. Nasıl alacağınız sol taraftaki hemen gözüküyor. Onlardan bahsettik. E, şimdi maksimum ve minimum alma adetlerinden bahsettik. E, şimdi Paribu kendi cüzdanını, P R B'leri kendi cüzdanınızı saklayamazsınız. Şu anda MetaMask'ta saklayabiliyorsunuz. E, daha sonra Paribu Self cüzdanı çıktığında orada da saklama işlemini gerçekleştirebileceksiniz. E, şimdi dilerseniz Paribu token e, alır mı, almak istiyor musunuz, alacak mısınız diye bir e, anket yapmıştık. Ona bakalım. E, Kriptozon'da, e, Kriptozon Twitter hesabından ankete siz de katılabilirsiniz. Hemen bu videonun altında bir açıklama var. E, yüz bir oy kullanılmış. E, yüzde elli yedisi evet demiş, katılacağım demiş. yüzde kırk ikisi hayır katılmayacağım demiş. E, buradaki sebeplerini de yazabilirsiniz yorum kısmına. Neden katılacaksınız, neden katılmayacaksınız? E, Kriptozon'dan siz de e, oy kullanabilirsiniz. Hemen adresi de burada belirteyim. at crypto alt tire zone e, resmi adresimize e, ulaşabilirsiniz. E, şimdi e, Twitter'da görüyorum ben fiyatını e, pahalı bulanlar olmuş. E, tabii ki bunlar bir yatırım tavsiyesi değil ama kendi değerlendirmemi de yapmak istiyorum. E, bence çok pahalı değil ancak e, ucuz da değil. E, yani ön satışta e, alayım da sonra kar edeyimden ziyade biraz uzun vadeli bakmak gerekir diye düşünüyorum. Ancak piyasa yine durağan, e, birçok etken var piyasanın yükselmemesi için. E, burada Bitcoin'in fiyatının da biraz baskılanması, yatay seyretmesi, e, olası Rusya-Ukrayna savaşı, e, ekonomik krizler gibi gibi birçok etken, e, Fed'in faiz arttırımı beklentisi.
gibi birçok etken şu anda piyasaya baskılıyor. Piyasa bu kadar baskılanırken bir ön satışa katılmak, bir kripto para piyasasının kendi token'ını e, bu fiyatlardan almak biraz pahalı gelebilir. E, çünkü dolar değerine bakacak olursak şimdi bir tanesi dokuz liradan çıkıyor, bir tanesi on iki liradan çıkıyor. E, ancak burada Paribu yüzde onunu sürerek biraz akıllılık yapmış. E, ben bunu pozitif buldum. İlk seçenekte yüzde onunu sunuyor. İkinci seçenekte tamamını, toplamda yedi buçuk milyon adedini sunuyor oluyor. Buradaki e, ön satışta açıldığında ortalama ne kadardan satıyor diye bakacak olursak e, on bir lira civarı yapıyor. E, toplamda burada göreceksiniz e, yedi buçuk milyon adet piyasaya çıktığında e, seksen iki milyon T L, seksen iki nokta beş aynen seksen iki milyon beş yüz bin T L'ye tekabül ediyor. Dolar kurunda on üç virgül altıdan alırsak altı milyon dolarlık bir coin elde etmiş oluyor. Yani piyasa değeri elde etmiş oluyor P R B token. Ben bunu normal buluyorum açıkçası. Bir kripto para piyasasının kendi kripto para biriminin bu seviyelerde olmasını ön satışta, ön satış sonrası yakalayacağı değeri biraz normal buluyorum. Ancak burada şeyi hesaplamadık tabii ki. Buradaki geri kalan yüzde doksanının buraya dahil etmedik. Paribu yani daha fazla para toplayacaktır. Ancak piyasaya sürülen tokenlar bir Mart günü bu değere ulaşacak. Şimdi burada dokuz liradan aldığınızda altmış altı sent civarı bir şey yapıyor. on iki liradan alanlar ise seksen sekiz sent civarı bir şey yapıyor. Yani kimilerine göre bir tık pahalı, kimilerine göre normal. Ben normal bulanlardanım. E, Paribu'nun çıkarmış olduğu e, Fenerbahçe fan token'a bakacak olursak, yani bu tamamen tabii ki farklı. E, tamamen aynı şekilde değerlendirilemeyecek bir coin. E, ancak ben işlem hacimlerini size göstermek için bir e, CoinGecko'dan ona da bakacağım. E, yirmi dört saatteki işlem hacmi Fenerbahçe fan token'ın üç yüz kırk beş bin dolar civarı. E, yani altı milyon dolarlık da bir değere ulaşacağını düşünürsek e, P R B token'ın ben biraz normal buldum fiyatı. Pahalı bulanlar da var. E, yani burada Fenerbahçe fan token toplam seyredilmiş e, değeri e, dört yüz kırk dokuz milyon dolar yapıyor. Yani bu çok büyük bir rakam. E, birçok fan token'a göre de fazla diye düşünüyorum. E, onlara bakmayacağız, şu an konumuz değil ama P R B token'da e, bir Mart'taki piyasaya sürülüşünde altı milyon dolar olmasını ben normal buluyorum. Normal bulanlardanım. Ama bu bir yatırım tavsiyesi değil. P R B token değer görmeye de bilir. Nitekim projeleri şu anda başlamadı. Hani hangi alanda kullanacak henüz belli değil. Yani bahsetmişler ama e, şuna da hak verirsiniz. E, Fenerbahçe Fan Token çıktıktan altı ay sonra Paribu bir takım etkinlikler yapmaya başladı. Bir takım etkileşimler yaratmaya başladı. Yani bu kadar piyasa değerinde bir değer yaratıp kendi bir kazanç sağlayıp, nitekim Fenerbahçe'ye de kazanç sağlatıp e, bu kadar e, geç e, harekete geçmesi biraz güvensizlik yarattı. E, bu açıdan da almaya da bilirsiniz. Hani Paribu Coin'e böyle bir dezavantajı olduğunu da söyleyebilirim. E, yatırım yapmaya da bilirsiniz. E, umarım P R B Coin çıktığında çok iyi işler yapar. Umarım stake programı da güzel gider. Umarım yerli yeni bir sürü yatırım çıkar. E, gerek Web üç alanında, gerek N F T, gerek merkeziyetsiz yapı alanında. E, Paribu umarım e, destekler. E, Nuray Hanım'ın bir yorumu var. Bugün MASAK'tan ceza geldi diye duydum. E, bu şartlarda girmek insanı tedirgin eder mi diyor. E, yani ben bu haberi gördüm. E, tabii ki e, sadece Paribu yememiş bu arada. E, iCrypex, e, B T C Türk, e, Paribu, e, atladığım varsa ekleyebilirsiniz. E, bununla ilgili haberi okudum ben de. E, bir doğrulama geldi mi gelmedi mi henüz bakamadım. E, bu şartlarda girmek e, bence tedirgin etmez insanı. E, tabii ki tedirgin olanlar olacaktır. E, ancak e, Türkiye Cumhuriyeti'nde, Türk hükümetinde e, yaptır, regülasyonlar konusunda yaptırımdan ziyade e, yasalara uydurmak yönünde bir e, sergileyişi var. E, bitçi demişler, doğru. E, bitçi de yazıyordu haberde. Bununla ilgili bir itiraz geldi mi gelmedi mi kripto para borsalarına henüz bir bilgim yok. E, konuyla ilgili ilerleyen günlerde yine bir yayın çekeriz. E, bence tedirgin etmez. Dediğim gibi e, uzun vadeli bakmak gerekir diye düşünüyorum. E, nitekim halihazırda birçok projeyi yapan Türk firmalar da var. E, bunlar vergiler de ödüyorlar. E, Türk hükümeti hani bu aldığı vergiler sayesinde de e, kripto paralara biraz sıcak bakıyor diye düşünüyorum. E, burada amaçları biraz kontrol etmek ve e, vergilendirmek diye düşünüyorum Türk hükümetinin. Hani bu yüzden saldırgan bir politika izlemeyeceklerdir. Yatırımcıların da bu yönde hareket etmelerinde fayda var diye düşünüyorum. E, şimdi benim e, yatırımdan ziyade kişisel önerim de şu olabilir. E, şimdi piyasaların çakıldığı dönemlerde E, biliyorsunuz tüm coinler zarar görüyor. Özellikle henüz projesini çıkarmamış coinler daha fazla zarar görüyor. Hani P R B coin'de e, biraz geç kalırsa e, kendi projelerini çıkartmakta e, bu düşüşten etkilenebilir. Yani ön satış fiyatının altına düşebilir. E, nitekim bunu fan token'larda görüyorsunuz. Nitekim bunu metaverse'lerde görüyorsunuz. E, bu yüzden bir düşüşü de bekleyebilirsiniz. Ön satış sonrası piyasaya sürüldüğünde P R B token'ın bir düşüşünü de bekleyebilirsiniz satın almak için. Ama her zaman uzun vadeli bakmanızda fayda var. E, vurkaçlar hani yeterince para getirmiyor. E, ön satıştan alayım, listeleme sonrası satayım gibi e, davranışlar artık politikalar işlemiyor. E, buna da böyle bakmanızda fayda var diye düşünüyorum. E, umarım e, Türkler, Türk kripto borsaları, Türk kripto yatırımcıları e, çok daha iyi yerlere gelir, iyi projeler üretir. E, böyle bir katma değere ortak olurlar, böyle bir piyasaya ortak olurlar. E, değerlendirmelerim bunlar. E, sizin de kendi yorumlarınız varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. E, gerek cevap olarak, e, yorum olarak altına cevaplarız. Yazılı olarak, gerek ilerleyen videolarda konuşuruz. Teşekkürler izlediğiniz için. Kanala hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğen tuşuna da basmayı unutmayın. E, sosyal medya hesaplarımızı videonun altında olan linklerden bulabilirsiniz. Oralardan da bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.